Kimsenin nasıl haberi olmaz ya? İlla ki birinden yardım alıyor.
Sorduk abi, herkes sessiz.
Onu bizden kim saklıyorsa indir. Yok hanım. Bizim yanımızda değilse şimdi siktir olsun gitsin. Bugüne kadar karşılarına kim çıksa parçaladılar. Ama ben yemem. Tüm taktiklerini, zaaflarını biliyorum. Güçlenmeden yakaladığımız yerde
Sikmek lazım.
Lan doğru konuş piç.
Anamın amın.
bakın nerede olduklarını tespit edip
Otelin etrafı sarılı. Kuş uçmaz abi.
Sen bunları bilmen. Bunlar piç gibiler. Girdiler mi almadan çıkmazlar kardeş.
Anamın amın.
tedbir almak gerek. Gidin herkese haber verin. Gökhan burada. Bu kalleşlerle s**ecek deyin. Çok çalıştık, düzen kurduk. Şimdi gelip elimizden almalarına izin mi verecek? Hakkını verin ki bizim kim olduğumuzu bilsinler.
Anam.
La oğlum sabah sabah içmeyin şunu. Deli olacaksınız Allah'ıma.
Bu ne lan? Abi.
Şimdi siktiler bizi.